Evet arkadaşlar, bugün yeni çıkan Mi Band dokuz inceleme videosu çekeceğiz. Evet, işte burada AMOLED ekranı varmış. Ee, çıkarılabilir kordonu varmış. Şeyi yükseltilmiş. Bataryası iyileştirilmiş. Titremesi daha iyi olmuş. Ee, beş metreye kadar suya dayanması varmış. yüz tane spor modu varmış. Böyle işte arkadaşlar. Açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, içinden bir adet kitapçık çıkıyor. Biraz kalın bir kitapçık. Burada şarj aleti. Şu şekilde. Ve içinden saatimiz çıkıyor. Şu şekilde. Kordonu bej. Açalım bakalım. Arkadaşlar açıkmış zaten. Şu şekilde göstereyim size. Ee, bunun egzersizleri var, etkinlikleri var, hava durumu var, nabız ölçeri var, kandaki oksijeni ölçüyor, ne kadar uyuduğunuzu gösterir, stresinizi gösterir. Birazcık ekran korumasını e, açık. Telefon bul özelliği falan var arkadaşlar. İşte burada nabız ölçüyor. Kronometresi var. Buradan alarm falan kurabiliyorsunuz. El feneri var. Beyaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde bir şey yok. Bu ürün N on birden alınmıştır. bin beş yüz T L fiyatı vardır. Tavsiye ederim. Bu şekilde hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.